Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine L G S ile ilgili bir video çekeceğim ve genellikle yanlışlarımız sayısaldan çıkıyor. Sözelden çıkanlar ise yanlışlarının okuma hatası ya da bir şeyi bilmeme hatası olarak, yani bir kelimenin anlamını bilmeme hatası olarak geri anlıyor. Anlamamamız genellikle sayısalda oluyor. Ben de bugün matematik sorularını çözeceğim. Matematikte bir yanlışım var. Bunun için çoğu soruyu yapmışım ve doğru bir mantıkla yapmışım. Ve soruları nasıl yapıldığını göstereceğim size matematik sorularının. Detaylı bir biçimde çözmeyeceğim ama anlayabileceğiniz bir biçimde size soruları göstereceğim arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza gelelim. Burada direkt üstü, eğer konuyla ilgili bilginiz yoksa okuyabilirsiniz ama benim konuyla ilgili bilgim vardı. Bu da örnek sorularda çok çıkan bir soru türü. Takım antrenörü boyu yüz seksen beş santimetreden kısa olan oyunculardan birini oyun kurucu olarak oynatacakmış. yüz seksen beşten kısa. Hemen bakalım. Bu iki yüz on virgül bir, iki yüz on virgül bir, eksi bir çünkü. Bu da yüz yetmiş beş virgül beş, bu da yüz seksen dört, bu yüz seksen yedi virgül iki, bu yüz seksen beş virgül altı. yüz seksen beşten kısa Esra gitti, Derya gitti. Ceyda var, Beyza var. Ayça zaten iki metre maşallah, o da gitti. Cevabımız C seçeneği. Burada şıklarda bir yanıltmacılık yapmışlar. Umarım kalmamışsınızdır. Biz hep bir, iki, üç, dört diye gidiyorduk. Umarım, e, yapmamışsınızdır öyle. Bolu yapmamışsınızdır. Yapanlar olabilir. Buna da hemen yapalım. Bunun hızlıca geçeceğim. Bunun alanı iki x kare arkadaşlar. Buradan iki, buradan iki. iki x artı iki, x artı iki. iki x kare artı dört x artı iki x artı dört olarak çıkıyor. Bu iki x de iki x'ler birbirini götürür. dört x artı iki x artı dört, altı x artı dört cevap Adana olmuş oluyor. Matematikte biz, bu soru arkadaşlar gayet basit bir e, karekök sorusuydu. Bunları tek tek alacağız. Burada on beş tane var. on beş kök iki kök dört yüz elli oluyor. Burada sekiz tane var. Buraları saymıyoruz. Ben öyle yaptım çünkü buradan hepsi geçiyormuş sonra. Neden hepsi geçiyorsa hepsi eşit uzunluktadır. Yani burada hepsi geçtiğine göre bir önemi yok. Ben onun için saymadım. Bence doğru bir mantık. Burada sekiz tane var. Bu kök beş, kök üç yüz yirmi oluyor. altmış dört çarpı beşten. Burası on üç tane var. on üç kök üç, kök beş yüz yedi oluyor. beş yüz yedi oluyor. Bakalım şimdi bu arkadaşlar K, L, M. En az olan ne? Bize, bize hep büyükten demiş. Büyük olan ne? Yolların uzunluğu en büyük M. M'nin en büyük olduğu C ve D var, gitti. Ondan sonra en büyük ne var? K, M, K, L. Cevap Denizli.
Bu soru aşırı basit bir soruydu. Gören çoğumuzun sevineceğini düşünüyorum. Ben çok sevinmiştim. altı metreden, direkt soruyu okumayalım. altı metreden e, uzun, yedi metreden kısa, bu aralıktaymış. Bakalım biraz okuyalım yine de. Mavi bölgede kalmış. altı metreden uzun, yedi metreden kısa, kırk dokuzdan küçük olacak. Bu kök elli iki zaten. kırk dokuzdan büyük olamaz. Cevap direkt Denizli. Arkadaşlar böyle sorularda ben genellikle oran yaparım. Bunda da oran yaptım. yüz yirmi nedir? bir bölü üç. doksan nedir? bir bölü dört. Ee, buraya ne kaldı? iki yüz on, yüz elli. yüz elli nedir? üç yüz altmışsa beş bölü on iki. beş bölü on iki. Bunların hepsi on ikiye çevirebilir. Bunda beş katsayısı var. Bakalım hikaye bir, iki, üç, dört, beş. Romanda e, bunu dört ile çarparız on iki yapmak için. dört katsayısı var. Bakalım roman bir, iki, üç, dört. Şiir bir bölü dört, üç ile çarparız paydayı on iki yapmak için. üç katsayısı var. bir, iki, üç. Cevap Adana'dır. Oran sor-, oran şeyiyle yapabilirsiniz. Hemen gelelim bu soruya. Ee, hepsinin arkadaşlar alanı ondan büyükmüş. O zaman üç, üç, dokuz yapamayız. dört, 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 dört. Burası on altı oldu, oluyor. Buraya da sekiz kalıyor. sekiz, dört, on iki. Burası on iki ise buraya altı, altı. Bu kenarda altıdır. altı, dört, dört. Ee, buraya da sekiz, on dört kaldı. Burası on dört oluyor. Kağıdın bir yüzünün alanını soruyor bize. on dört, sekiz, dört. on sekiz ile sekiz çarpı yirmi altı toplar yirmi altı. Buraya da on dört oluyor. yirmi altı ile on dördü çarparsak dört kere yirmi altı yüz dört, bir kere yirmi altı yirmi altı, üç yüz altmış dört. Cevap Ceyhan olmuş oluyor. Bu soru takılanan bir soru. Önceki videolarımda hatalı soru olarak geçiyordu. Çünkü bazılarımız beş yüz lira eksi beş alarak beşin üstü ifadesi olarak bunu otuz iki santimetreye çevirmiş. beş yüz lira eksi beş kilometre alarak. Bence mantıklı ama santimetre soruyor diye ben çok düşünmedim. Ee, birisi bir kenar uzunluğu beşin tam sayı kuvveti, diğeri ikinin tam sayı kuvveti. Alanı bin elli ise bu kare, bu arkadaşlar bu karemizin alanı otuz üçten küçük olacak, yani içine yapabileceğimiz karenin al-, dikdörtgenin alanı pardon, bir kenar uzunluğu otuz ikiden küçük, otuz üçten küçük, otuz ikiden büyük olacak. E, o zaman otuz iki yapabiliriz. ikinin katı. E, yirmi, yüz yirmi beş yapamayız. beş yapmamıza gerek yok. yirmi beş yapabiliriz. yirmi beş çarpı otuz iki. O da sekiz yüz eder. Burada yirmi beş çarpı otuz iki. otuz iki oluyor çünkü otuz üçten küçük olmalı. E, beşin de en büyük tam sayı değeri yirmi beş. Cevap sekiz yüz çıkmış oluyor. Hemen buna bakalım. Bunda biraz takılmıştım ben ama basit bir soruymuş yine.
Alanı neymiş bunun? Bakalım. Bir kenar uzunluğu beş üzeri eksi beş santimetre olan kare şeklinde kağıdın. Bir kenar uzunluğu beş üzeri dört. Yani alanı beş üzeri sekiz. Bunu arkadaşlar şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada sekiz tane var. beş üzeri dört bölü sekiz olarak burası karşımıza çıkıyor. Bu da ne eder? İşte bunu neler yapmışım ben burada? Hemen soruyu bir daha çözeyim. Üzerinden bayağı zaman geçti yani bakmayalı. İyi ki sınavda böyle bir hata yapmamışım diyorum. Burada on tane <laughs> varmış. Allah'tan yapmamışım. Ee, bunu ona böleriz. beş bölü dört bölü on. Bu da bir bölü iki çarpı beş üzeri üç olur. Çünkü on bölürüz. Oradan iki kalır. O da bir bölü iki işte her neyse. Bir kenar uzunluğu bir bölü iki çarpı beş üzeri üçmüş. Bunu bir kenarda kalsın. Ee, şimdi bir karemizin kenarı neymiş arkadaşlar? beş üzeri üç. Çünkü e, bu kısa kenar ne? bir bölü iki çarpı beş üzeri üç. Ama bunda iki tane var. Yani iki çarpı bunu yaparsak beş üzeri üç olur. Burası beş üzeri üç ise burası dört çarpı beş üzeri üç olur. Çünkü beş üzeri dört arkadaşlar. Bize ne diyor? Kırmızı bölgelerin alanı dört çarpı beş üzeri üç çarpı bir bölü iki çarpı beş üzeri üç. dört ile bunu çarp iki çarpı beş üzeri altı. iki çarpı beş üzeri altı geldi. Karemizin alanı neydi zaten? Ee, karemizin alanı arkadaşlar beş üzeri, gerçekten kafam gitti. beş üzeri altı idi. Error verdim. <laughs> Sınav anında yapmışım yani gerçekten. Elime kalem almam gerek. Kalemsiz soru çözülmüyormuş gerçekten. Evet arkadaşlar, ben soruyu yaptım ve kendi kendime video durmuşken anlattım ama bir daha anlatayım. Şimdi bu ikisini çarpacağız çünkü kırmızıyı soruyor bize. Bu bize iki çarpı beş üzeri altıya gelir. Bir kırmızı daha var. dört çarpı beş üzeri altı. Burada dört katsayımız var. Bu zaten beş üzeri üç bir kenar. beş üzeri üç, beş üzeri üç, beş üzeri altı bir katsayı daha beş. beş çarpı beş üzeri altıdan cevap B şıkkı çıkar. Bu gayet basit bir soruydu. Ee, yine olasılık sorusu. Nokta sayısı beş olan arkadaşlar. Şimdi burada bir bakalım. Mesela on dört. birde bir nokta var. dörtte dört, beş. birde bir nokta var. altıda dört. Böylece beş oldu. beş tane nokta olan arkadaşlar on dört, on altı, yirmi üç, yirmi yedi, otuz iki, otuz sekiz, kırk bir, kırk dokuz, elli, altmış bir, altmış dokuz, yetmiş iki, yetmiş sekiz, seksen üç, seksen yedi, doksan dört, doksan altı sayılarıdır. Burada da on yedi tane var. ondan doksan, on, pardon, iki basamaklı doğal sayılar doksan tanedir. on yedi bölü doksandan cevap C şıkkı çıkar. Ee, tekrar sayılar burada, isteyenler bakabilir. Bunu tek tek yazma sorusu üzerine pek durmayacağım. Çünkü bir mantığı yok yani tek tek yazma sorusu. Hemen bu soruya geçelim. Ben bu soruyu çok sevdim.
Bunların hepsini on altı K olarak alıyoruz. Bunlar üst üste yerleştirilecekse arkadaşlar, burada bir mesela bunun üstündekini alalım. En üstünde bulunan kutu alınıyormuş. Mesela bu bunun üzerine, bu bunun üzerine, en üstte bu var. K'yı aldık diyelim. Mesela öyle yapalım bir. Bunun üzerine K'yı aldık ya, bu on beş K, bu on altı K, on altı K uzunluğumuz. otuz iki, kırk yedi uzunluğumuz. kırk yedinin katı A şıkkı gitti. Şimdi en üstte bunu alalım. on bir K olur beş K'yı atarsak. on bir, on altı, on altı, otuz iki, on bir, kırk üç. O zaman C de gitti arkadaşlar. Şimdi yediye atalım. dokuz, on altı, on altı, otuz iki ile dokuzu toplayalım. kırk bir. D de gitti. Cevap B seçeneğidir. Soru da basit bir soruydu. Tek tek çıkarıp toplayacaktık. Feni de göstermeyeceğim bu videoda. Biraz yorum yapacağım. Soruları çözdükten sonra L G S hakkında bazı konulara değineceğim. Ee, o, çünkü fen de anlaşılıyor arkadaşlar. Ama matematik işte öyle yani. Kesin bir bilgi. Şimdi boncukların toplam kütlesi iki yüz otuz gramdan az olmuş olduğuna göre. Bu da biraz EBOB EKOK sorusu gibi bir şeydi. Şimdi bu üç grammış. G'lerim harikadır bu arada. Sınav esnasında ben güzel yazmaya çalışmıyorum onu zaten. Öyle yani arkadaşlar. Bunlar böyle. Bu üç gram, bu beş gram. Mavi boncuklardan yeterli sayıda var. Hmm, kolye yapılıyormuş. Kullanılan boncukların toplam kütlesi yüz, iki yüz otuz gramdan azmış. iki yüz otuz gramdan az. Şimdi bunların ekoku on beş. on beşin katı da on beşin katı da. Şimdi ben burada yedi ile çarpmışım. sekiz ile çarparsak ne olur? Bu yüz yirmi çıkar. Bu da yüz yirmi çıkar. iki yüz kırk. iki yüz otuzdan az olması gerekiyormuş. Onun için yedi ile çarpacağız. Burada yüz beş tane, yani yüz beş gram olacak. yüz beş gram. Bu üç grammış arkadaşlar. üç gramsa yüz beş gramda otuz beş tane vardır. Bölerek buluruz. Bu beş grammış. Burada yirmi bir tane vardır. Aralarındaki fark da on dörttür. En fazlalara takmayın. Bu yanıltmacadır. Ama genellikle en fazla denen soruların bir yöntemi vardır. Bir iki yöntemi olanlarda da en fazlayı alacağız. Bu soruyu ben yanlış yaptım. Üzülerek söylüyorum. Şimdi tek tek yapmayalım. Burada kök iç dışına çıkardığımızda hepsinin toplamı seksen dört bölü on arkadaşlar. seksen dört bölü on neye eşit? on iki tane karta. En fazla kaç kart seçebiliriz? Bunu tam sayı yapmak için ben dedim ki e, ne demiştim? Bunu yetmiş yapmak için e, B sekiz, sekiz, üç, üç demiştim. üç kart gidiyordu. Cevap B yapmıştım ama on iki, on iki bölü on, on iki bölü on yaparak bunu altmış bölü on yani doğal sayı yaparak C şıkkını bulabiliriz. on iki karttan iki kart çıkartırsak C kalır. Cevap C. Keşke bunu doğru yapsaymışım, matematik fullermişim. Çok güzel olurdu benim için. İsterdim yani fullemek.
Şimdi arkadaşlar e, uzunla başlıyor, kısayla bitiyor. O zaman her ikisinden de aynı sayıda var. O zaman vermiş bize zaten x artı bir kez kısa kenar geldiğine göre. Şimdi bu neymiş? Çevre uzunluğu. Bunu ortak çarpan parantezine alırsak kısa kenar artı uzun kenar x artı bir oluyor. O zaman uzun kenar x, kısa kenar bir diyebiliriz. Bu fark etmez. X artı bir kez kısa kenar. O zaman x kare artı x, x artı bir kez de bunu da çarparsak x artı bir olur. X kare artı iki x artı bir. Bunu değiştirseniz de ikisi de x artı bir kez olduğu için bir fark etmez arkadaşlar. on üçüncü soruda böyleydi. Bu soruyu önceki videolarda göstermiştim ama yine göstereceğim. Ben dedim ki dört kırmızı top üçe nasıl böleceğiz? Bunu bayağı düşündüm. Cinnet geçiriyordum az kalsın çevreme belli etmeden. Ee, boş bırakacaktım, boş bırakmadım. Dedim ki iki bölü yirmi bir bölü ona eşittir. E o zaman bunda iki kat sayısı, bunda bir kat sayısı, bunda bir kat sayısı. Bunda da iki olabilir, bunda bir de olabilir. Her türlü dördün katı olmak zorunda beyaz top sayısı. Böylece eş olarak bölüştürebilelim. dördün kat, yani nasıl desem, şimdi çok heyecanlandım, unuttum. dördün katı olarak sadece B yok. Onun için cevap B seçeneği. Yine böyle yapabilirdik. Şimdi altmış gram tuzsa bir bölü altı oranı alırız. üç yüz altmış çünkü altmış bölü üç yüz altmış bir bölü altı. Hepsini bir bölü altısını alırsak buluruz. Hemen buradan yapalım. Pilav neymiş arkadaşlar? Doğru şıktan yapalım. Ee, pilav neymiş? Buymuş. kırk sekizmiş. bir bölü altı. Şimdi altmış gram tuz. Şimdi bunlar porsiyon sayıları. Ben burada yanda bunları öylesine aldım işte. Çorba mesela altıya böldüm on iki. Pilavdan bakalım. Pilav sekizmiş arkadaşlar. sekiz. sekizin bir bölü altısı nedir? Bir dakika. Çok affedersiniz arkadaşlar ama ben öğretmen değilim dediğim gibi. Sizlerle beraber yapmaya çalışıyorum. Siz de yaşıyor olabilirsiniz. Ben bunu yaptım ama nasıl yapmışım diyor olabilirsiniz. Bunlar da bir bölü altı oranında olduğu için buradakileri altıya böldüm. Şimdi doğru şıktan bakalım. Pilav. Pilav sekizmiş. Bir porsiyon yiyormuş her şeyden. sekiz bölü dört. Burada porsiyon dörtmüş. sekiz. dört porsiyon sekize eşitmiş. sekiz bölü dört iki. Pilavda iki gram tuz var. Taze fasulyeye bakalım. dokuzmuş altı. dokuz bölü altı üç bölü iki bir buçuk. Toplam üç buçuk oldu. Köfteye bakalım. on beş on. on beş bölü on bir buçuk. Cevap D şıkkı geliyor. Hatalarımı mazur görün arkadaşlar. Evet, hemen gidelim. Az kaldı matematik bitmesine. Bu da basit bir soruydu. Direkt söyleyeyim. Bunu iki eş parçaya böleceğiz ama ortadan ikiye bölmeyeceğiz bir renki.
Çünkü aynı renk olmayacakmış her yerde. Onun için ortadan ikiye bölemeyeceğiz. Buna göre boyalı yüzün diğer boyalı yüzün iki katı olmalısı kaçtır? bir bölü bire sekiz yapabiliriz. ikiye yedi yapabiliriz. üçe altı yapabiliriz. dörde beş yapabiliriz. beşe dört yaparız. Ama aynı şey geldiği için bunu sekizli oran içinde yazamayız. Yani C şıkkı o yüzden olmaz. Bakalım. Ee, diğerinin boyalı yüzün iki katı olma olasılığı. altı üçün iki katı yani bir bölü dört olasılığında on altı da Bolu'ydu. Hemen hızlıca geçelim. Şimdi arkadaşlar kaç öğrencimiz varmış bizim? Ee, toplam otuz, kırk beş, elli, altmış öğrencimiz var. Yani bunları altıya bölersek bulmuş oluruz. iki yüz on bölü altı otuz beş, yüz elli bölü altı yirmi beş. Toplam altmış öğrencimiz var. Kızlar yirmi beş, erkekler otuz beş öğrenci. Yasonburnu'na gitmek isteyen kız ve erkek öğrenciler. Yasonburnu'na gitmek isteyenler otuzmuş. Yani bir bölü on iki oranında alacağız. Burada on iki alırsak yüz kırk dört bölü on iki on iki. Buraya da on sekiz kalır. Burası kalsın. Buraya yazdık. Ulugöl on beş kişiymiş. on beş bölü üç yüz altmış bir bölü yirmi dört. Buraya dokuz gelir. Buraya da altı kalır arkadaşlar. on beş kişi olduğu için bunlar da kalsın. Yani burası yüz sekizmiş. Bakalım bu ne? Kaya mezarları on. bir bölü otuz altı buraya üç kalır. Buraya yedi kalır. Şimdi otuz beş erkek öğrencimiz varmış. Boztepe'yi ziyaret etmek isteyen erkek öğrenci sayısı. on sekiz ile altıyı topla yirmi dört, yirmi dört ile yedi otuz bir, otuz bir, otuz beş erkek öğrenci var. otuz beş eksi otuz bir cevap D şıkkı. Biraz hızlı geçiyorum. Ama umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız işlemlerimden de bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu soruda çok takıldım. Ama yaptım. Bunu da söylemiştim size. İşlemleri görüyorsunuz. Panoda boş bırakılan bölgelerin alanları toplamı altı x artı otuz altı x, altı x kare artı otuz altı x artı elli dörtmüş. Boş bırakılan. Şimdi bu boş bırakılanlar üç tane eş kare oluyor. Bunu ikiye bölürsek buraya biri bir yere yazmıştım. üç x artı üç x kare artı on sekiz x artı yirmi yedi. ikiye bölüyoruz çünkü boş bırakılan alanlar eşit. Bunlar da üç eş kareye bölünür. Bunu da üçe bölüyoruz. X kare artı altı x artı dokuz. Şimdi burası x, e, x kare artı altı x artı dokuz nedir? X artı üçün karesi. Yani burası x artı üç. Burası da birmiş arkadaşlar. Yani x artı dört oldu mavi kenarlar. Burası x artı dört. Burası da x artı üç, x artı üç. X artı dört artı x artı üç, x artı yedi. X artı üç biraz da ekleyelim. X artı on. dört ile çarparsak on iki, on iki x artı kırk. Bir daha söyleyeyim. Burası x artı üç ya. Buraya bir ekliyoruz. Yani mavinin bir kenar uzunluğu x artı dört. Burası x artı dört oluyor. Burayı kare olarak böldüğümüzde buradan bakalım. X artı dört, x artı üç, x artı üç, iki x artı altı, üç x artı on. Bunu da dört ile çarparsak on iki, on iki x artı kırk. Hemen buna gelelim. on dokuzuncu soru. Bu iki üzeri on, bu iki üzeri on bir zaten. B dört tane yapılmış. Bu ikisinin toplam kütlesi eşitmiş galiba. Ee, A tırıyla taşınan mavi ve kırmızı. Ha, mavi ve kırmızı otomobillerin sayı eşitmiş A tırıyla taşınan. Şimdi iki tırın taşıdığı toplam otomobillerin sayısı birbirine eşitmiş. Hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar iki otomobilin toplamı iki üzeri on dört ise e, kırm-, mavi otomobil kaçmış? iki üzeri on. iki üzeri on çarpı dört iki üzeri on iki oldu buradan. E, kırmızı otomobile bakalım. Kırmızı otomobil iki üzeri on birmiş. iki üzeri on bir çarpı üç oldu. Bunu da şu parantezine alırsak dört çarpı pardon iki çarpı on üzeri on bir dersek burası beş çarpı on üzeri on bir geldi. Bunları alalım. Şimdi bizim A'mızın şey olması için sekiz, üç çarpı üç çarpı on üzeri on bir olması gerek arkadaşlar. Böylece üç çarpı on üzeri on bir, beş çarpı on üzeri on bir, sekiz çarpı on üzeri on bir eşittir iki üzeri on dört olur. Onun için bize üç çarpı on üzeri on biri bulmamız gerek. Bir bakalım A tırı ile taşınan otomobil sayısı. Şimdi mavi otomobile bakalım. Mavi otomobilden illa iki tane almak zorunda. Neden? Çünkü iki üzeri on bire çevirmek zorundayız. Yani buradan bir tane iki üzeri on bir geldi. iki tane alırsak maviden. Maviden iki tane aldık arkadaşlar. Şimdi kırmızıdan da iki tane alırsak iki çarpı iki üzeri on bir geldi. Çünkü kırmızı iki üzeri on bir. iki çarpı iki üzeri on bir iki, artı bir tane daha var. Bu iki üzeri on birde. üç çarpı on üzeri on bir oldu. Ay iki üzeri on bir pardon. üç çarpı iki üzeri on bir oldu. Yani iki tane iki tane cevap B şıkkı gelmiş oluyor. Bu soru da böyleydi arkadaşlar. Şimdi gelelim buna. Bu soru biraz haşmetli bir soruydu. Aralarındaki fark altmış dört. Şimdi arkadaşlar bu altmış dört ya. Biz buradaki torbaları bulmamız gerekiyor. Ee, ortak kiloda. Çünkü çuvalların kilosu eşit. Burası yedi yüz yirmiymiş. Yani yedi yüz yirmi bu çuvallara eşit. Ondan sonra aradaki fark altı yüz yirmi dört, altı yüz yirmi dört de eşit. O zaman yedi yüz yirmi ile altı yüz yirmi dördün E B O B'unu bulacağız. Ben burada bulmaya çalışmışım falan işte. E B O B'ları yirmi dört. Ee, kantar üzerine sonradan konulan çuval sayısı. E B O B'ları yirmi dört dedik. altı yüz yirmi dört eşittir. Birisi yirmi dört ise altı yüz yirmi dört bölü yirmi dört yirmi altı çıkar. Cevap C'dir arkadaşlar. Yani bu soruda böyle yapılıyordu. Gerçekten uzun bir video oldu. Bunu yükleyene kadar bayağı zaman geçeceğine eminim. Şimdi biraz yorumlarımı paylaşayım. Lütfen abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. yirmi dakika boyunca sizlerle soru çözdüm. Ee, emeğim için bari like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim.
Sözelde arkadaşlar benim için yapılacak sorular hepsi yapılacak soruydu. E, yapılmayacak gibi soru yoktu çelişkili. Vardı tabii ki de çelişkili ama yapılacak gibiydi işte. Sözel çünkü okunularak yapılıyor, işlem yok. Sayısaldakiler kesindi zaten. Şıklar birbirine yakındı yine sözelde. Ara dersler benim için kolaydı. E, fen benim için daha zordu matematikten ama çoğu için fen daha basitmiş. Kişiden kişiye değişir. E, yüzdelikler konusuna gelelim. Yüzdelikler düşecek. Bundan çok eminim. Çünkü herkesin kötü geçmiş. E, herkes bağırıyor YouTube'da çok zor yaptınız falan filan diye. Örnek soru alaka, alakası yok. Yani çoğu kişinin kötü geçmiş. İyi geçenlere de buradan tebrik ederim. Kötü geçenler de üzülmesin. Yüzdeliklerin düşeceğine inanıyorum. Hatta çoğu lisenin belki on puan bile düşebileceğine inanıyorum. Bunun için ümidinizi kaybetmeyin. Ee, yani sakın pes etmeyin. Sınav hakkında tercih olarak ben büyük ihtimalle puanımın e, yettiği en iyi iki liseye gideceğim zaten mantıken de. Yetmediği bir lise daha var ama şansımı deneyeceğim. Belki yüzdelikler falan düşer. İzmir Fen'e gitmek istiyorum. Yine aramızda bir bayağı puan farkı var. on puan falan var ama gitmek istiyorum yani. Umarım olabilir yüzdelikler düşerse belki bir ihtimal. Bir de Buca Fen'e gitmek istiyorum. Bilenler bilir, güzel okul onlarda. Video bu kadardı. Hedefiniz hep en iyi olsun arkadaşlar. Pes etmeyin. Kötü yaptınız diye üzülmeyin. İyi yaptınızsa e, çok iyi yaptım diye böbürlenmeyin. İzleyen herkese çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.